Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Allah Celle Celaluhu buyurdular. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Sadakallahu azim. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Yani gördüğümüz üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmet içerisinde en zinetli kişilik ve ümmetin buna şahit olduğu ve hiç itiraz etmeyeceği kişilik, düşmanlarının ve dostlarının muhakkak onu sevdiği Muhammedül Emin olan bir kişilik ve Cenab-ı Hakk'ın sürekli arkasında onu tasdik eden Kur'an-ı Kerim'deki tavrı ve ona ittiba etmenin yolu Allah'a ulaşmanın yolu olduğunu bildiren ayetlerle Allah Resulü'nün takviye edilmesi ve arkasından eğer Allah'ı seviyorsanız ki sevdim diyorsunuz ve seven kardeşlerim, Allah'ı seviyorsanız Resulüme uyun, ona ittiba edin ki Allah da sizi sevsin buyurmuştur.